Kıymetli hocam, biz sizi yıllardır bilimsel konularla ilgili yazdığınız yazılarla biliyoruz. Gerek kitaplarınızdan tanıyoruz, gerek Fountain dergisinde yazdığınız yazılardan biliyoruz, gerek Çağlayan dergisinde yazdığınız makalelerden biliyoruz. Bunun yanı sıra evrim teorisiyle ilgili beş dile çevrilen Evrim Bilim mi İdeoloji mi kitaplarının da yazarısınız. Ama aynı zamanda geçenlerde yayınlanan Hayatın İhtişamı Karşısında Evrimin Acizliği, şu an ekranlarımızdan da görüyoruz kitabı. Şunu sormak istiyorum öncelikle. Yeryüzündeki biyolojik yaşamın nasıl başladığına ilişkin bilim bize ne söylüyor? İnsanın oluşumunu nasıl açıklıyor? Ve siz hem bir bilim adamı olarak ama aynı zamanda bir Müslüman olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce kitabınızda anlattığınız gibi evrimin acizliğinden söz etmek mümkün mü? Buyurun hocam.
Bilim nasıl açıklıyor dediğimizde sanki bilim her şeyi açıklıyormuş gibi bir ön kabulle sorulmuş gibi oluyor. Bilim birçok şeyi açıklıyor tabii. Ama bilim her şeyi açıklamıyor. Hatta çoğu şeyi açıklayamıyor. O kadar aciz ki bazı noktalarda şu gün geldiğimiz bilim ve teknoloji bilgi birikimiyle baktığımızda yani insana dair bile o kadar çok az şey biliyoruz ki, hücreye kadar o kadar çok az şey biliyoruz ki. Ama bu bilim bir şey yapmıyor, bilim bir şey demek de değil. Yani bilim düşmanlığı yapmanın da bir alemi yok.
Tabii ki.
Burada sıkıntı şöyle, özellikle bizim gibi Türkiye'de hele bir dönemlerde, yani üniversitelerde kendimize yani giremediğimiz dönemlerde evrimle ilgili en küçük bir şüpheniz bile olsa sizi yaşatmayacakları bir dönemde. Nitekim benim başımdan çok hadiseler geçti. O farklı bir şey, oraya girmiyorum. Evrimi bir kesin ispatlanmış, deneylerle, gözlemlerle gösterilmiş, aksi şüphe edilemeyecek kadar net doğrulanmış bir hakikat gibi kabul ederek ve bunu da bir şeyin içinde parçalarında kısmen bilimsel doğrular olması onun tamamının bir kanun gibi çok net doğrulandığını göstermez. Burada bilim adamının namusu diye bir şey var. Ben bununla ilgili bir makale de yazdım. Bir de bilim ne kadar objektiftir diye. Evet, bilim objektif olmalı teorik olarak. Daha doğrusu bilim adamı da objektif olmalı ama kimse mutlak manada objektifliği savunmuyor. Çünkü hepimiz bir ailede doğuyoruz. O ailenin dini değerleriyle Hristiyan Hristiyan ailede, ateist ateist ailede, Müslüman Müslüman ailede doğuyor. Çocukluktan bir inanç ve bir değişik ahlaki normlar, yargılar şekilleniyor. Bunlar hepsi insanın objektifliğine tesir eder. Zaten mutlak objektiflik diye bir şey olmaz ama gerçekleri çarpıtmadan elinden geldiğinde objektif olmak diyelim. İşte bilim adamı böyle olmalı. Deney yapar, Gözlem yapar, laboratuvara girer. Elde ettiği neticeleri de kamuoyuna sunar. Şöyle bir deney yaptım, şunu buldum. Orada onun işi biter. Ama şunu söyleyebilir tabii. Evet, bu deney burada bu kadar ama benim buna yorumum şudur. Yorum kısmını ayırması lazım. Fakat yorum kısmını ayırmadan yorumu da o işin içinde olmuş gibi göstermek. Özellikle ön planda da gerçekten doğru olan şeyleri gösterince insanlar bak ya şu doğruymuş, bak bu da doğruymuş. O zaman hepsi doğrudur. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri diyor ki hiçbir iddia yoktur ki bu felsefi, doktriner, değişik izimler, şunlar bunlar olabilir. İçinde bir tane hakikat bulunmasın. Bir hakikat tanesi çekirdeği bulunmasın. Yoksa insanlar aptal değil. Kimse bir şeyin peşinden gitmez. Hepsi çürük olan şeyin peşinden kimse gitmez. Ama siz onun içindeki bazı doğruları öne koyup da arkasında çok büyük ve arkasında konulan şeyler bilimsel değil, tamamen ideolojik yorumlar. Onlar da bilinmiş gibi kamuoyuna sunduğunuzda özellikle halkın büyük çoğunluğu zaten bilim kutsanmış, bir tabu haline getirilmiş. Sanki her şeyi çözmüş. Yani Tevfik Fikret'in dediği gibi işte ilim oraya gelecek, taşı altın yapacak bir sürü hurafeler. Halbuki böyle bir şey değil bilim. Evet, bilimin bir yeri var. Fakat maalesef ideolojik ağırlığı çok daha fazla. Mesela yer çekimi hakkında tartışma olmuyor. Neden? Çünkü yer çekimiyle ilgili şu kalemi on sefer elimden atsam on sefer düşer. bir milyon atsam yine düşer. yüz milyon atsam yine düşer. Artık aleyhinde bir şey bunu söylenemez. Kalem düşmez denilemez. İşte bu kanun. Ona zaten kanun diyoruz. Yer çekimi kanunu. Kimse buna itiraz etmiyor. Kavga da çıkmıyor.